Bak eskiden bu anahtar.
Bakayım.
Eskiden. Bak nasıl sokuyorsun. Bu biraz çürüdü gidecek. Şimdi burası senin.
İçeri gireceğim sen.
İçeri girerim, sen gir şimdi.
Ama ama oda kapısı gibi.
Aynı benim fırın gibi. Ha.
Oda kapısı gibi. Böyle.
Ha, onu yaptı da soba kurdu buraya.
Ha.
Onu kapattı orasını. Buraya soba kurdular. Daha sıcak olsun diye.
Ha.
Ben de öyle bıraktım.
Evet teyzemiz e, burada yatmış. Gelin olarak buraya gelmiş. Gördüğünüz gibi bu oda gelin odasıydı. Teyzemiz şimdi anıları canlandı gözünde. Tabi duygulandı. Hemen burada sandığı görüyorsunuz. yüz yıllık bir sandık olduğunu teyzem bize söyledi. Evet, eskiden gelinleri böyle sandık yaparlardı. Hemen burada da işte eşyasını koymak için e, günümüzün kardolabı diyebiliriz. Yatak odasında kardolabı. E, gördüğünüz gibi şu bölümlere eşya konuluyordu. Hemen şu kapıyı da açalım. Bu da yine gelinin özel eşyalarının olduğu bir yer sanırsam. Ama biraz ambara benziyor ama. Evet. Şu anda gelin odası. O sofran da var. Sofra. Evet teyze.
Gelin olduğum zaman şu sofranın üstünde yattım.
Hemen sofrada çekelim. Burada gelin oldum sofradaydım.
Bu sofranın üstünde yattım. seksen sene bak, seksen, seksen üç yaşındayım. yirmi üç, yirmi yaşında evlendim. Ee, kaç sene oldu?
altmış sene oldu.
altmış sene önce bu sofradaydın.
altmış sene, altmış sene bu bunun üstünden üç tane gelin geçti.
Hemen ben şöyle sofrada çekeyim. Hemen sofrada çekelim.
İki tane, üç tane babaanne, bir babaanne, sonra o bir babaanne, sonra ben. Bu sofranın üstünde yendi.
Nasıl o zaman sofra kurulurdu? Pek üstüne koyacak bir şey yoktu ama.
Yok yok, yıkanmış bu bembeyaz idi. Bembeyaz idi. Bunu elinle beraber bir siliyorsun. Ondan sonra koyuyorsun e, bir tabak, bir pakır tabak. Onun içine çorbayı koyuyorsun. Hep beraber kaşıklıyorsun.
Peki ne vardı o sofrada? Ne yiyordunuz?
O, so o sofrada işte tereyağı vardı, minzi vardı, turşu vardı. Ondan sonra e, lamesli pide vardı, fırın attın, pideyi buraya attın, sıcak sıcak ekmek vardı. Çok bereket vardı. Şimdi burada o bereketle yok burada. Kimse yapamıyor o bereketleri.
Ama şimdi de evlerde her şey var.
Her şey var ama e, her şey var. Ben tüm bir ekmek aldım, hiç yenmiyor.
Eski tat yok.
Eski lezzet yok. Bir şey yok. O ekmeğin, o ekmeği biz öyle yemeseydik, o, e, o ekmeğin küçüğü olmasaydı çalışamazdık. O ekmeğin kuvveti, o mısır ekmeği buğdayla karışık yaptın mı buraya sıcak sıcak onu attığın zaman onun yarısını yiyorsun. Şimdi de bir feli yiyemiyorsun. Şimdi yiyemiyorsun. Yiyem, o mesele orada. O zaman çok yiyorsun. O zamanki kıtalar daha kıtalı. Şimdikiler hiç kıtasız.
Evet.
Hiç kıtasız. E, ben tüm yoğurt aldım sabahleyin, biraz yoğurt yiyeyim dedim. Hiçbir şey yok onda. Ona nasıl yoğurt yaptılar da ben de ondan iki kaşık aldım, iyi geldi biraz. Sesim üşüttüm uçakta. Biraz sesim yok, biraz iyi geldi bana. O da gene iyi geldi bana ama biz o zaman <coughs> yoğurtun üstünde böyle bu kadar kaymak. Onu topluyorsun, ondan sonra bir karıştırıyorsun onu. Kimisi, ben çok severdim yoğurt kaymağını. Onu yerdim, ondan sonra da ötekinden bir tas yoğurt koy buraya, sıcak ekmekle. Ah olsa şimdi. Ama ben şimdi e, sobada, şeyde, davulbaz vardır o yanda İstanbul'da. Aynı ekmeği orada çıkarıyorum ama şimdiki unlar lezzetsiz.
Evet.
Şimdiki unlar Çin'den geliyorlar. Çin bizi besliyor, Çin besliyor bizi. Biz bir şey üretemiyoruz. Trakya, Çanakkale ben gidiyorum, o yana geziyorum. Ee, <coughs> Ne adası? Oraya gittim ha şimdi bu bayramda. Ataya gittim, Çanakkale'den geçtim. Tarlalar hep boş. Tarlalar hep boş. Üretim hiç yok. Zeytin aldım. Zeytin hiç yenmiyor. Şimdi gittim mi tökeceğim onları aşağı. O zaman rahmetli Mutlu Salih orada dükkanı vardı işte. Vurdular onu ya.
Evet.
Oraya inerdim. Bir, bir avuç zeytin atardı kucağıma. Bir de bir parça ekmek. Kızıma ondan o kadar yiye yiye git. Ben onu lezzetli yerdim onu. Şimdi ne ekmekte lezzet var. Ne zeytinde lezzet var. Hiçbir şeyde lezzet yok. Anlıyor musun?
Evet.
Beni anlıyor musun?
Kızın diyor ki kes diyor, kes yeter artık diyor. <laughs> Teyze, e, şimdi burada şu anda hiçbir şey yoktu. Ne dolap, ne buzdolabı, ne çamaşır makinesi, e, hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yok.
Ama huzur vardı.
Ama yaşam huzur vardı.
Huz, huzur vardı.
Yaşam daha güzeldi. Şimdiki yaşam, bak ben buraya geleli bir komşular o kadar İsmet şey geldi, o komşular bizim biraz akrabadılar. Onlar geldiler, hepsi geldi gitti, bir daha yok. Ama o zaman öyle değildi. Sığırı zaten burada, koyunu zaten burada, kendi zaten yoldayız da, sen de onunla, o da sen onunla. Anca beraber, kanca beraber. Şimdi bir şey yok. Şimdi yatırsın yatırsın kalkar gidersin.
Evet teyze.